Merhaba arkadaşlar. Bugün de e, aslında bugün de değil. Evet. <laughs> Bugün de değil çünkü bugün ilk videomuzu atacağım. Yanımda Ahmet yok ama ben atacağım yani. Ben atabildiğimde atacağım. Ahmet atabildiğinde atacak. Ama birlikte olursak birlikte atacağız. Neyse, bu kanalın tanıtımı içinde yani kanal nedir ne değildir. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. İşte abi ne çekeceksiniz derseniz ne çekeceğiz şimdi, bu harika bir soru. <laughs> Ee, her şey olabilir. Hani öyle bir şey var. Her şey olabilir. Mesela geçen gün Forum İstanbul'a gittik. Oradan çektim. Ama daha atmadım tabii ilk videoyu. Şimdi atacağım. Neyse. Ee, şöyle bir şey düşündüm. Ne çekeceğimizi siz karar verin gençler. En son videomun yorumlarına yazın. Abi de ki işte G T A beş çek, abi bunu çek, abi bunu çek. Tabi bende oyun varsa çekerim veyahut da oyun değil de ne bileyim bir yere çıkacaksak onu yapabilirsem yaparım. Yapamazsam artık on yani affedin ben ne diyeyim. Ee, neyse işte böyleydi. Diğer videolarımızı <laughs> beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizin yorumunuz çok önemli. Ne yapacağımızı siz belirliyorsunuz. Ee, bir, bir de abone olmayı unutmayın. YouNow'da hayran olup YouTube'da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.